Arkadaşlar hepinize Osman Dikerol kanalından selamlar diliyorum. Bugün yeni bir kutu açılımı videosu çekeceğim. Ben bunu 11 Black Friday miydi? O indirimlerden aldım. Trendyol indirimlerinden. Ya bu videoyu pazartesi günü çekiyorum. Ben bunu cuma günü sipariş etmiştim. İki tane saat sipariş ettim. Akıllı saat değil, normal gümüş yok metal kordonlu saat sipariş ettim. İkinci ürün 1 TL kampanyasından sipariş verdim. Yaklaşık bana iki tanesi 61 liraya denk geldi. Daha saatleri görmedim. Annemin kutusunu açmış, kutulamış. Annemi gördü, ben hiç görmedim. Yorumlarını sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar şu konudan başlayayım. Arkadaşlarım diyordu Trendyol Express çok geç getiriyor. Bana 2 günde geldi. Şans meselesi yani bu. Böyle bir şey. 2 günde geldi. Çok küçük bir kargo poşeti. Ben bu kadar bir tahmin etmiyordum. Geçelim bunu atalım. Kutu böyle. Nasıl göstereceğim? Kutu bu. Povo yazıyor. Povo 36 2020. 2020 model bir saat. Arkası da böyle. Ama şu beyaz şey ne? Burada da 36 yazıyor. 36 ne demekse burada da internet sayfası yazıyor. Şöyle. Zümra kardeşim. Böyle galiba ters mi tuttum ben? Yok böyle da. Açalım kutuyu. Bu arada linkleri vereceğim size. Kutu çıktı. O saat böyle. Saate bayıldım. Bu annemin. Bu annemin pembe seçtiği.
Dur. Açalım, metal kordonlu. Saat çalışıyor. Made in China yazıyor. Made in China, Made in China'dan başka bir şey yazsaydı şaşardım zaten. Yani saatin detaylarını çekmeye gerek yok. Yani göstermeye gerek yok. Yazılar var ama okuyamadığım bir yazı türü ya İngilizce yazıyor. Nete koçum. Böyle. Şimdi bunları ayıralım. İçinden de kullanım kılavuzu çıkıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Saatin neresini kullanım kılavuzu yapacağız ki? Ya, bu ne lan? Evet, kullanım kılavuzu. Göstermeye gerek yok yanlış. Göstermeye gerek yok herhalde. Herkes saati nasıl kullanacağını biliyordur diye düşünüyorum. Oy babamınkinde kullanımı kılavuzu çıktı. Annemde çıktı ama araya sıkışmış. Kullanımı kılavuzu böyle. Çince yok. İngilizce yazıyor. Hem Türkçe var hem İngilizce hem Çince. Babamınki de babamınki harikaymış. Bu ne? Bu da gümüş kordon. Gümüş ne ya? Metal kordon. Arkası görünüyor. Cam. Çok güzel. Babamın da bunu seçti kendine. İki tanesi 61 liraya değil. O yanlarındaki metalimizi tasarımlarını metal görmenizi istiyorum şu yanda. Ay şu yanda çok çok güzel bir dokunuş var. Açıldığı zaman da böyle.
Bunda ama Made in China falan filan yazmıyor. Ama muhtemelen Çin Made in China'dır yani. Şöyle. Çok güzel. İkisinin de su geçirmezlik özelliği var diyor. Yani alırken açıklama kısmını okudum. Çok güzel. Çok beğendim ama bana olur mu bilmiyorum. Çok güzel. Gerçekten de bir tane alasım var. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ürünlerin açıklama kısmını koyacağım size. Aşağıya açıklama kısmına koyacağım alın diye ama kampanya geçti. Yani normal kampanya site fiyatlardan almak isterseniz alın ama çok pahalıydı yanlış hatırlamıyorsam. Biri 150 liraydı, biri 100 liradan düşmüştü. Siz gene girin bakın. Öyle yani öyle. Çekici. Başka ürünler gelmeye devam edecek. Akıllı saat gelmedi. Akıllı saatte bir dava oldu. Öyle arkadaşlar, vakit doldu zaten. Vaktim. Görüşürüz paka paka. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar herkese, bay bay.